Beraber market oynuyoruz ama bu kız arkadaşım ne derse onu yapacağım. Şimdi ben beş tamamdır kırıyorum.
Şunu kır bence. Önündekini. Heh. Ee, kendine bir tane ev yap. Ev.
Ev hemen yapmayacağım. Yap, yapamam ki.
Tamam. <laughs> Ee, ağacı koy, aynen koyun şey yap.
Ah koyun.
Koyun. Öldü. Al. Al onu. Al al. Heh.
Birazdan koyun oldu diyeceğim.
Ee, şuradaki şu bloğu kır. Neyse.
Biraz koyun oldu dedin ya.
Ya ama ben koyun olur demedim.
Tamam devam et.
Şunu kır. Şu ağaç gibi olanı.
Mantar kır diyor.
Önündeki. Mantar mı? Bu ne?
Evet. Mantar.
Nasıl mantar?
Bak.
Mantar böyle olmaz ki.
Kahverengi mantar toplattırdın, gece oluyor.
Ha.
Gece oluyor.
Hayır yatak. Aa, yatağı nasıl yapacağız?
Ev yapayım.
Yap. Hı?
Ev yapacağım.
İşte ev yap dedim ben az önce sana. Akşam olur hemen. Bir tane kaz.
Hemen akşam olursa ben hemen gideyim. Kod yazayım. <laughs> Sabah yapayım.
Kazma. Kazma olmaz mı? Kazma olmuyor mu tahtayla? Hı? Olmuyor mu kazmayla tahta?
Olmuyor, baltayla oluyor. Gece ol.
Şimdi bir daha bir tane daha kır.
Ev yapacağım.
Vallahi yeter.
Odunlara dönüştüreyim de.
Aa, bayağı bir kırmışsın. E bunu?
Oh.
Ha.
Hemen şunlara bir tane ev yapayım.
Minik ev yapsan da olur.
Ben minik ev sevmem.
Ya ne olacak? Büyük, çok mu büyük olacak Yiğit?
Ben ilk başta küçük bir ev yapayım, sonra geliştireyim evleri.
Bizim girebileceğimiz bir ev olsun. Ya Yiğit olmaz böyle.
Yo bir dakika, taktik var. Kır şunu.
Ya
Daha çok odun kullanma ve de büyük olmasının taktiği işte bu.
bu mu? Şimdi ama de hemen akşam olacak. Tamam tamam onları da oraya koy. Tamam koy onları oraya.
Of bunlar.
Koy. Şuraya aynen. Neden onu kırıyorsun?
Çünkü arkada yani bunu nasıl yapabileyim?
Ha.
Hemen.
Ee, koy koy oraya. Üç tane. Ya ha, tamam. Pardon.
Odun yetmeyecek, haberin olsun.
Tabii yetmiyor.
Ah koyun.
Aa, koyun koy. Koyun.
Kes.
Öldür öldür öldür. Ha?
Bir tane atık yapabileceğiz.
Yatak yapabiliriz. O ne ya?
Çubuk.
Şu elma mı? Çilek mi? O elma mı?
Elma. Hı hı. Çakmak. Ne oluyor lan? Bir dakika. Bir reklam çıkmıştı. Ee, <laughs>
Şey, aynen.
Şunu kırayım.
On, ya aynen. Tahtayı kır.
Şunu da ekeyim de biraz büyüsün yani.
Ya ya gerek yok. Niye ekiyorsun?
Çünkü çoğalması için çoğal.
Ne yap?
Bütün ağaçlar bit bitmesin.
Ağaç mı? Ha. Ev, ev uzaklara gider, ne olacak?
Odun kesemeyiz.
Allah Allah.
Evi kaybederiz.
<laughs> Harita yaparsın. <laughs>
Hadi yapmak çok uzun sürüyor. Şeker kamışı lazım. Yakınlarda şeker kamışı vardı da. Ben almışım bile.
Hı. Kır kır kır. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone ol, abone ol.
Ha ben öyle de biz öyle demiyoruz. İşte biz ayrıca biz ona videonun sonunda diyoruz, haberin olsun kez.
Hadi ya. Hadi artık. <laughs>
Çok uzunmuş yani ev yapmak. Sen bilmiyorsun galiba.
Biliyorum. Oldu.
Aa yine yirmi dört odunum var.
Allah Allah. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi artık hadi.
Kısa olmuş ama neyse.
Hı? Kapı koy. Kapı kapı.
Bir dakika.
Kapı yap. Daha üst çatıyı bile yapmadın. Aa, onlardan kullan. Bunlardan.
Dur bakayım. Evet arkadaşlar hemen yapıp koydum. Aha.
Kapı yap, kapı kapı. Nerede kapı yapılıyor? Neyle? Neyle? Neyle kapı?
Odun.
<laughs> Odunla mı?
Çatıyı yapacağım için.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Hani canlı moddayız ya.
Evet.
Bunlar yün ya. O beyaz şeyler.
Evet.
İşte e, bazen bazıları alevden çıkıp da eve girebilir. Eve giremez ama yün koyarsan olmaz.
Nasıl yani?
Yün koyarsan ne olur söyleyeyim mi?
Ne?
Yün koyarsan tabii ki de yanar. Yün yanıyor ya hani.
Yün. Tam da yün niye yapmaya devam ediyoruz?
Kır kır kır.
Örümceğin galiba diyor ki örümcek sabahla yanıyor arkadaşlar.
Kır.
Siz de biliyorsunuz örümcekler sabah da yanmıyor. Deney, denemeyin sakın. Çünkü yani biliyorsunuz. <laughs> Denem.
Hmm.
Ya ben
Kır demiyorum, sen odun kırıyorsun hemen.
çünkü
Ama ben demedim. Ben demiyorum odun. Odun kır. Ha, e, ben demedim.
devam ediyoruz.
Kapı yap kapı.
Kapı önemli olan değil zaten. Kapı
Çok önemli kapı.
ışığı yapmadık lan. Neyse.
Neydi ya?
Arkadaşlar. Şunu da kırayım.
Kır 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 hemen yap.
Ev bitti. Ev bitti.
Ev bitti mi? Kapı bitmedi.
Buraya mı koyayım?
Kapıyı da koy hemen.
Yapıp mı koyayım?
Yapıp koy tabii. Ya da yok, yapıp koyma.
Bana
Aynen. <laughs> Sen canlı moddasın ve oradan eşya alabiliyorsun. Nasıl? Nasıl oluyor bu?
az önce ben burada crafting'deyim.
Hadi kapat. Dur. Işık koyalım. Işık ışık. Işık var mı?
<laughs> Lan kömürümüz yok.
Işık. Ah.
Kömürümüz yok.
Ya Allah Allah.
Kömürümüz yok. Kömürümüz.
Of ya, kömürümüz olsaydı.
Canlı moddayız. Can bir dakika dur.
Kömürümüz olsaydı. Kömür.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kömür olsaydı keşke. Yeni bir arkadaş geldi.
Ne yapıyorsun lan? Neyse. Kapıyı niye buraya koydun?
Yapacağım. Gerçekten ben neden öyle yapıyorum? Dur ben yapayım, ver. Ver.
Evet arkadaşlar bay bay. Bu videoda bu kadardı.